Merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldin. Ruhsal Uyanış'ın 5. dersine geldik. Birinci ders ayna çalışmasıyla ilgiliydi. Kendini tanımak, kendini sevmek üzerineydi. İkinci dersimiz gölge benliğimizle tanışmak üzerineydi. Gölge benliğimiz neydi? Travmalarımız, kötü anılarımız, olumsuz düşüncelerimiz, negatif inançlarımız, onları tanımak ve fark etmek üzerineydi. Üçüncü dersimiz bilinçaltımızı dönüştürmek üzerineydi. Bilinçaltımızı nasıl dönüştürebileceğimizle ilgili birkaç tane öneride bulunmuştum. Kendi hayatımda nasıl deneyimlediğimi anlatmıştım. Dördüncü dersimizde illüzyonu fark etmek ve Matrix'ten çıkmak üzerineydi. Bu dünya aslında bir Matrix alanı dedik. Yani bir oyun sahnesi dedik. Ve biz bu oyunu kurallarına göre oynarsak istediğimiz gibi, tam istediğimiz gibi bir hayatı aslında deneyimleyebiliriz demiştik. Niyet enerjisini hayatımızda aktifleştirerek oyunumuzu oynarsak o zaman hayatımız tam istediğimiz gibi bir hal alır ve tam istediğimiz gibi bir hayatı, hayallerimizdeki hayatı yaşamaya başlarız. Niyet enerjisini nasıl aktifleştireceğiz onun üzerine olacak bu video. Zero Limit diye bir kitap okumuştum. O kitapta şöyle bir şey yazıyordu. Hayatında olan her şeyin sorumluluğunu üstlendiğinde evrenle gerçek anlamda işbirliği yapmaya başlarsın. Mağdurluktan çıktığın anda yaratım gücün aktif hale gelir. Aslında hayatlarımızın sorumluluğunu almamızın ne kadar önemli olduğundan bahsediyor. Yani niyet enerjisini aktifleştirmek için ilk önce bütün hayatımızda olan, biten her şeyin sorumluluğunu almış olduğumuzu ve bundan sonra ona göre yaşamamız gerektiğini, sorumluluk alarak yaşamamız gerektiğini anlatıyor aslında. Zero Limit kitabını hepinize tavsiye ederim. Joe Vitale'in kitabı. Çok hoşuma gitmişti. Ho'oponopono tekniğinden de bahsediyordu orada. Yani aslında hayatımızda olan bütün olumsuzlukların bir sebebi olduğunu ve o olumsuz durumları niyetlerimizle, sevgi enerjisiyle o olumsuzlukları dönüştürebileceğimizden bahsediyordu Joe Vitale Zero Limit kitabında. Joe Dispenza'nın bir videosunu izlemiştim. Niyet enerjisini nasıl aktif hale getiririz, niyetlerimizi nasıl gerçekleştiririz üzerineydi. Hayallerimizi gerçekleştirmek, isteklerimizi gerçekleştirmek için aslında niyet enerjisinin çok etkili olduğundan bahsediyordu. Çünkü siz o hayali kurduğunuzda, o isteğe sahip olduğunuzda evrene bir enerji yayıyorsunuz, doğrudur. Ama şöyle derseniz, bunu yaşamaya niyet ediyorum, Yani o niyet enerjisini aktifleştirerek siz o hayali kurarsanız, o isteğinizi dile getirirseniz, kuantum alanında onun bir yansımasını oluşturmuş oluyorsunuz aslında. Yani siz hayalinizin gerçekliği için küçük bir taslak oluşturmuş oluyorsunuz kuantum alanında. Sonsuz olasılıkların var olduğu bir kuantum alanından bahsediyoruz. Siz herhangi bir şey dilediğinizde, herhangi bir hayal kurduğunuzda, bir isteğiniz olduğunda siz o kuantum alanında yaratıma geçmiş oluyorsunuz. Yani o isteğinizi bir bakıma taslak halinde sunmuş oluyorsunuz, evrene mesajı göndermiş oluyorsunuz. Ama niyet enerjisini aktifleştirdiğiniz zaman, yani gözlerinizi kapatıp o duyguya girdiğiniz zaman, gerçekten o hissi yaşadığınız zaman o yaratımı hızlandırmış oluyorsunuz. Bir şeyi hayal ediyorsak onun gerçek olma ihtimali çok yüksektir. Neden? Çünkü biz eğer o hayali kurabiliyorsak ve kalpten, gönülden çok ama çok istiyorsak o hayali, bu demektir ki Allah onu bizim kalbimize koymuştur. Allah istemeseydi bu hayali bana kurdurtmazdı. Önceki videolarda bahsettiğim frekans olayına gelelim. Yaydığın frekans aslında senin hayallerinle eğer uyumlu bir şekilde titreşiyorsa o hayalin çok rahat bir şekilde sana gelecek demektir. Eğer senin yaydığın frekans şu şu seviyelerde ama hayalinin frekansı şu seviyelerde ise, şöyle düşün, sen şu yaydığın frekansı şu seviyeye çıkarmak zorundasın ki o hayalini elde edebilesin. O hayalini kendi gerçekliğine, kendi realitene çekebilesin. Frekansını kademe kademe nasıl yükseltirsin? İlk önce duygularını fark ederek, hislerini fark ederek, ben şu anda ne hissediyorum? Nasıl bir duyguya sahibim? Olumlu mu, olumsuz mu? Olumsuz bir hisse kapılıyorsan zaten düşük frekanstasın demektir. Olumlu bir hisse kapılıyorsan, bir tatmin duygusu, bir neşe hissediyorsan, bir huzur hissediyorsan, içsel huzur, huzurun varsa, bu da yüksek frekansta olduğunu gösteriyor. Zaten en yüksek frekanslı duygular nelerdi? Sevgi, şükür, realitemizi oluşturan zaten yaydığımız frekans demiştik. Duygularımız bunu oluşturuyor. Duygularımız belli bir frekans yayıyor.
Ve ona göre iyi olayları veya kötü olayları hayatımıza çekiyoruz. Aslında hislerimiz de diyeyim, inandığımız şeylerle veya bilinçaltı kayıtlarımızla biz hayatımızı şekillendiriyoruz. Ne kadar yüksek bir frekanstan yayın yaparsan, ne kadar iyi hissedersen kendini, ne kadar yüksek bir duyguda kalırsan frekansını o kadar yükseltmiş olursun. Şimdi senin yaydığın frekans şu seviyelerde olsun ve senin hayalini kurduğun şey de aynı frekansta titreşen bir şey olsun. Zaten paranın frekansı da yüksektir bu arada. Eğer sen zengin olmak veya ne bileyim araba sahibi olmak gibi maddi isteklerin varsa zaten onlar da parayla alakalı olduğu için yüksek frekanstadırlar. Yüksek frekansta olan şeyleri de saymıştık zaten. Sevgi, huzur, mutluluk, coşku hali, özgürce kendini ifade edebilme. Bunlar çok yüksek frekanslı duygular. İsteklerini rahatlıkla tezahür ettirebildiğini anladığın an, işte bu çok büyük bir farkındalıktır. Bunu anladığın an niyet enerjisini nasıl aktifleştireceğini öğrenmeye geçebilirsin. İlk önce onu gerçekten isteyip istemediğimizin farkına varacağız. Gerçekten istiyor muyuz? Ondan sonra yazarak niyetlerimizi söylüyoruz. Hem yazıyoruz hem söylüyoruz. Yüksek sesle söylediğiniz zaman evrene farklı bir frekans yaymış oluyorsunuz. Kendi sesinizle evrene bir mesaj göndermiş oluyorsunuz. Ama olmuş gibi söylemeniz gerekiyor bu niyeti. Bir örnek vereyim. Diyelim ki kilo vermek istiyorsunuz, sağlıklı olmak istiyorsunuz. Ben çok sağlıklı, fit ve ince bir bedene sahibim diye yazıp bunu sesli olarak söylediğinizde evrene o mesaj daha rahat iletiliyor. Kendi sesimizle bunu söylediğimiz zaman bilinçaltımızda bunu bir mesaj olarak alıyor. Ve sonra beynimiz de ona göre işlemeye başlıyor. Çünkü belli bir nöronu aktifleştirmiş oluyoruz orada. Bir noktayı aktifleştirmiş oluyoruz. Bir ışık çakmış oluyoruz beynimize aslında. Ve bunu sürekli istikrarlı bir şekilde tekrar ettiğimizde beynimiz buna inanmaya başlıyor ve bu niyetimizi gerçekleştirmek için harekete geçiyor. İşte bu kodu yerleştirdikten sonra artık onunla alakalı şeyler hissetmeye başlıyoruz. Hissederken de ona uygun şekilde artık hareket etmeye başlıyoruz. Biz istesek de istemesek de, ama bunu istikrarlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Sen Herhangi bir niyetini yazdın kağıda, sesli olarak söyledin ve evrene mesajı gönderdin, niyet ettin ve niyet ediyorum dedin. Sonrasında eğer bunu devam ettirmezsen bu silik bir mesaj olarak kalır. Beynine bunu yerleştiremezsin. Bu kaydı tam oluşturabilmen için şunu yapman gerekiyor. Her gün bıkmadan, usanmadan her gün sabah, akşam her aklına geldiğinde sen bunu sesli olarak söylemelisin ve o duyguya girmelisin. Sana şunu söyleyemem. Şu kadar süre içerisinde hedefine ulaşacaksın. Şu kadar süre içerisinde niyetine ulaşacaksın. Bunu diyemem. Belli bir süresi yok bunun. Aslında şunu bildiğin zaman ama kuantum alanında her şey mevcut. Şu anda yanında, sadece sen aynı frekansta olmadığın için onu göremiyorsun. Bunu bildiğin anda aslında zamanın da bir önemi kalmıyor. Şu anda da her an her şey olabilir, her şey mümkün. Bu mentaliteye ulaştığında, bu zihniyete ulaştığında zaten artık senin için imkansız diye bir şey kalmıyor. Hiç ummadığın bir anda, hiç ummadığın bir şekilde o niyet gerçekleşebilir. Niyet enerjisini ben hayatımda çok farklı şekilde kullanıyorum. Her adımımda niyet ederek adım atıyorum ve her günümü niyet ederek yaşıyorum. Nasıl diyeceksin? Şöyle ki sabah uyanıyorum, ilk iş olumlamalarımı aynanın karşısına geçerek yapıyorum. Eğer sesli olarak söylemesen de olur ama inanman gerekiyor. O aynaya baktığın zaman kendine duyduğun sevgi, kendine duyduğun şefkat, kendine duyduğun o saygı zaten seni otomatikmen en yüksek frekansa çıkaracak. Bu birincisi. İşe giderken de içimden sürekli niyetler geçiriyorum. Her adımımda, aldığım her nefeste güzel bir enerjiyle alıyorum o nefesi. Otobüse binerken niyet ediyorum. Tramvaya bineceğim zaman niyet ederek biniyorum. Şimdi niyet enerjisiyle sürekli yaşadığın zaman ne oluyor biliyor musun? Güzel şeylere niyet ediyorum diyorsun. Günümün harika geçmesine niyet ediyorum diyorsun. Ve ondan sonra gerçekten harika bir gün geçirmeye başlıyorsun. Gerçekten de tam istediğin gibi bir gün geçirmeye başlıyorsun. Aslında bana sorarsan Böyle çok büyük hayaller kurmana gerek yok. Tamam, çok büyük hayaller kur, onları yaz, onları sabah akşam oku, sesli olarak da söyle. Mutlaka gerçek olacaktır onlar bir şekilde. Ama sen bunların zaten seninle birlikte olduğunu düşünerek hareket ettiğinde, hayallerine kavuşmuş olan sen olarak yaşamaya başladığında aslında çok rahat bir şekilde o niyetlerini gerçekleştirmeye başlıyorsun. O niyet enerjisini en yüksek seviyede de tutabiliyorsun. Frekansını da en yüksek seviyede tutabiliyorsun. Çünkü diyorsun ki ben zaten istediğim her şeye sahibim. O düşünceyle adım atıyorsun, o düşünceyle hareket ediyorsun. Zaten ben kendimin en iyi versiyonuyum. Zaten bolluk bereket içinde yaşıyorum. Zaten sevgi içerisinde yaşıyorum. Zaten içsel huzurum var. Ben sağlıklıyım. Ailem sağlıklı. Çok şükür, hani şükür enerjisiyle yaşadığın zaman zaten aslında o niyet enerjisini aktifleştirmiş oluyorsun sen. Kendimden şöyle bir örnek daha vereyim. Mesela YouTube videosu çekerken, YouTube videosunu çekmeden önce ihtiyacı olan birilerini bulsun diye niyet ediyorum. Birilerinin hayatına dokunacak niyetiyle çekiyorum. Ve buna niyet ediyorum. Niyet ederken de bir yandan da şunu da diyebilirsin. Tercih ediyorum da diyebilirsin. Seçiyorum kelimesini de kullanabilirsin. İzin veriyorum ifadesini de kullanabilirsin. Bu üçü de çok etkili ifadeler. Yani bir şey yapmaya niyet ediyorum, bir şey yapmayı tercih ediyorum, o bir şeyin olmasına izin veriyorum ve ben o şeyi seçiyorum. Bu ifadeler de çok etkili ifadeler. O yüzden çok daha rahat bir şekilde enerjini aktifleştirebiliyorsun, frekansını çok rahat yükseltebiliyorsun. Bu 5. derste sana bir ödev vermek istiyorum. Bir haftalık bir ödev olacak bu. Her adım attığında, herhangi bir şey yapacağın zaman, iş yerinde herhangi bir şey yapman gerekebilir. Çok basit bir şey de olabilir. Yemek yerken, duş alırken, herhangi bir işi yapmadan önce niyet ederek başla. Bir hafta boyunca bunu uygula bakalım. De ki bu işin kolaylıkla, sağlıkla, mutlulukla ve huzurla, hayatta akış halinde, evrenle akış halinde, su gibi akmasına niyet ediyorum de. Her ne yapacaksan De ki ben bu işimin su gibi akmasına niyet ediyorum. Bu işimin kolaylıkla çözülmesine niyet ediyorum. Bugünümün çok güzel geçmesine niyet ediyorum. Yapacağın her şey için niyet et ve bir haftanın sonunda bak bakalım gerçekten işlerin kolaylıkla geçiyor mu, kolaylıkla ilerliyor mu ve herhangi bir değişiklik fark edersen bir haftanın sonunda bu videonun altına bir yorum yazabilirsin. Şimdi sana bir ödev daha vereceğim. En büyük hayallerini, olmasını en çok istediğin ne varsa ama inanarak, yani gerçekten %100 istiyorsan eğer, %100 istiyorum diyorsan, gerçekten istiyorsan bunları yazmanı istiyorum. Bütün niyetlerini arka arkaya yazmanı istiyorum. Hayallerin gerçekleşmiş gibi bir kağıda yazacaksın. Belki de evlenmek istiyorsun, belki de hani yalnızsın. Şey de diyebilirsin, çok uyumlu olduğum, çok sevdiğim ve beni çok seven bir eşim var, bir partnerim var diye yazabilirsin. Huzur içinde yaşıyorum yazabilirsin. Sağlıklıyım yazabilirsin. İstediğini yazabilirsin. Yani bir kağıda bütün hayallerini, olmasını istediğin tüm niyetlerini yazıyorsun ve bunları sesli bir şekilde okuyorsun. Yani sana iki tane ödev vermiş oldum. Birinci ödev, bir hafta boyunca yapacağın bütün işlerle ilgili, en küçük işle ilgili niyet ederek hareket etmeni istiyorum. İkincisi de olmasını istediğin tüm niyetlerini, küçük büyük fark etmez, çok büyük bir hayalin de olabilir bu. Olmuş gibi yazmanı istiyorum ve o duyguya girmeni istiyorum. %100 inanarak onları yazmanı istiyorum. Biraz da ayrıntı vermeni istiyorum yazarken. Bir örnek vereyim. Yani evin içini düşünüyoruz. Evin içinde mesela dolaştığımızı düşünüyoruz. O evin içinde neler var, onu hayal ederek bir şeyler ekleyebilirsin. Evin içinde bir müzik çalıyor, onu hayal edebilirsin. Evin içinde koltuklar olduğunu, o koltuklara dokunduğunu hayal edebilirsin. Olmasını istediğin bütün hayallerini yazdıktan sonra kafanda onları canlandırmanı ve imgelemeni istiyorum. İmgelemeyi şu şekilde yapıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz.
Örneğin ben şu anda kırmızı bir araba hayal ediyorum. Araba almaya niyet ediyorum. O kırmızı arabaya sahip bir insan versiyonuna geçiyorum. O kırmızı arabaya sahibim. O arabaya sahip olan kadın nasıl bir kadın? Üzerimde neler var? Kıyafetim nasıl? Saçlarım nasıl? Etrafta ne gibi kokular, nasıl kokular var? Arabayı görüyorum önümde. Kırmızı arabayı görüyorum. Kapısını açıyorum ve arabanın içine oturuyorum. Direksiyon başına oturuyorum. Kapısını kapatıyorum. Arabanın kontağını çeviriyorum. Ve şu anda arabamla seyahat etmeye başladım. İşte bu tarz bir imgeleme yapmanı istiyorum. O hayali olmuş gibi imgelemeni istiyorum. O hayali gerçekleşmiş olan sen nasıl bir insan? Düşün bakalım. Hissederek ve inanarak imgelemeni yap. Yazıyoruz, okuyoruz sesli bir şekilde, imgelememizi yapıyoruz ve derin nefeslerle o duyguya giriyoruz ve onunla, o hayalimizle bağ kuruyoruz. Biz o hayalin duygusuna girdiğimiz zaman o göle bir çakıl taşı atmış oluyoruz ve sonra da dalga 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 yayılmasını sağlıyoruz. Ama bunu tabii ki istikrarlı bir şekilde yapman gerekiyor. Bıkmadan, usanmadan, yorulmadan her gün bunu yapman gerekiyor. Emin ol, çok kısa bir sürede, çok kısa bir sürede o hayaline kavuşacaksın ve o niyetlerini rahatlıkla gerçekleştirebileceksin. Bir hafta sonunda geri gel, bu videonun altına da yorumunu yaz. Bekliyor olacağım. Bugünkü dersimiz bu kadar. 5. dersimiz bu kadardı. Niyet enerjisini bu şekilde aktifleştiriyoruz ve umarım verdiğim ödevleri yerine getirirsin. Kendine çok iyi bak. Seni çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.